Freddy'ye hoş geldiniz. Hem çocuklar hem de yetişkinler için büyülü yer. Fantezi ve eğlencenin gerçekleştiği. Freddy'ye hoş geldin balım. Şehrin tatlılarıyız. Dans eder, şarkı söyler ve dostluk yüzleşecek. İsteriz oynamak ya sen de Freddy'de çalışmakta. Formamız var sana uymakta. Freddy'ye hoş geldin balım. Bize katılsan. Yaklaştı ayak sesleri, sakla sakinleş hadi. Omzuna tırmanıyor, zaman tükenmeden kaçıyor. Makinelerin vızıltısı asla bitmiyor. Hayvanca ve sadece yakın dostum ol. Ata yalanlar kılık değiştirirler, ağlayan ruhları saklamak için. Seni bulacağız. Bizle oynamaz mısın? Yalnızız, korku tadınız, olalım kuklacınız. Avımızsın, avlanacaksın, ses çıkar ve bulunmamayı dilerler. Seni bulacağız, dur karanlıkta. Tam arkandayız, şansın hiç olmadı, pes et. Hızlanıyor kalp ritmin, ekosu gülüşlerin. Yaşa umursamadan git yoksa metal bölümü. Kaçın nihayetindeki koddan kaç. Kontrol dışı böyle yapılmadık. Metal dış kabuk bize cehennemden kurtar. Nasıl kilitli hücre.
Asıl kilitli hücre.
Ses çıkarma. Bizi bulacaklar. Bizle oynamaz mısın? Yalnızız, korku tadınız, olalım kuklacınız. Avımızsın, avlanacaksın, ses çıkar ve bulunmamayı dilerler. Seni bulacağız, dur karanlıkta. Tam arkandayız, şansın hiç olmadı, pes et. Nefesi tut, ölmek için hareket et. Gittiler mi?
Galiba.
Şafak geldi, şuradan çık, çık hadi. Aa!